Merhaba arkadaşlar, ben sordum nokta net'ten Tarkan Dost. Bu videomuzda sizlere Google Chrome'da, bakınız şu şekilde göstereyim, tüm yer işaretleri klasörünü nasıl silebiliriz ya da görünmez hale getirebiliriz? Kısaca bunu izah etmeye çalışacağım. Google'da ufak bir arama yaptığınızda bu klasörün nasıl silindiğine dair milyonlarca sorgu görürsünüz. Fakat maalesef hemen hemen hiçbir tanesi çözüme ulaşmamış. Tabi bunun iki aşamalı sebebi var. Onu da açıklayacağım arkadaşlar. Aslında bu klasör varsayılan olarak Google Chrome'da uzun süredir var. Lakin ara sıra görünür hale geliyor, ara sıra kayboluyor. Peki bu nasıl oluyor diyeceksiniz. Bazen istemeden bu klasörün içerisine bir tane yerimi ya da favoriler dediğimiz bir şey ekleyebiliyoruz. Benim de başıma geldi. Bakın arkadaşlar, Chrome Flags diyor ama bunun içerisinde. Halbuki ben buraya herhangi bir favori eklediğimi hatırlamıyorum. Şimdi bu klasöre sağ tıkladığımızda nedense sil butonu pasif halde. Herhangi bir işlem yapamıyoruz. Peki ne yapacağız? Öncelikle Chrome iki nokta flags yazıyoruz ve Enter tuşuna basıyoruz. Burada bir tane arama boşluğu çıkacak. Bu arama boşluğuna bakınız Power Bookmarks Side Panel diye bir kod var. Bunu yapıştırdığınız anda hemen arama boşluğunun altında bir sonuç çıkacak. Bakınız burada default diyor. Bunu disabled konuma getirmeniz gerekir. Bunu yaptığınız anda dip kısımda relaunch, yani Google Chrome'u yeniden başlatın diyor. Yeniden başlatalım. E gitmedi diyeceksiniz. Aynen ben de öyle demiştim zaten. Maalesef bu buradan gitmiyor. Sebebi ise çok basit. Çünkü onun içerisinde bir tane daha silinmesi gereken favorimiz duruyor. Dediğim gibi bunun içerisine yanlışlıkla eklenmiş. Bunu sağ tıklıyorsunuz ve sil diyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere hemen kayboldu. Eğer o klasörün içerisinde herhangi bir favoriniz yoksa deminki yaptığımız işlemden sonra otomatikman ilgili klasörün kaybolması gerekir. Bakınız ilgili klasörün varsayılan olarak Google Chrome'da yer aldığını şu şekilde sizlere göstereyim. Yer işaretleri yerim yöneticisine gidelim. Şu en üstte yer işaretleri çubuğu, ardından favoriler geliyor. En dip kısma aldığınızda diğer yer işaretleri kısmını görüyorsunuz. Yani diğer yer işaretleri kısmı halen burada yer almaktadır. Lakin bizde görünmez hale geldi. Eğer yer işaretleri çubuğundan alan kazanmak istiyorsanız siz de ilgili klasörü görünmez hale getirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir kısa videomuzun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizleri sosyal ağlarda takip etmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olur ve bildirimleri açarsanız memnun oluruz. Hepinize iyi günler dilerim.